Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği Kahramanmaraş Şubesi ve Kahramanmaraş Belediyesi'nin birlikte düzenlediği Suları Islatan, Alevi Üşüten Şair Abdurrahim Karakoç konulu konferans Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Konferansta şair Karakoç'un hayatını anlatan ve şiirlerini seslendiren araştırmacı yazar Ramazan Avcı, şairin eserlerinde sosyal hayatı, tabiatı, aşkı ve kahramanlık düşüncelerine yer verildiğini söyledi.
Sanatçıyı anlamanın yolu da onu çam kozalağında, yani eserlerinde aramaktır. Biz de bu programımızda öyle yapacak. Konuşmamızın içinde Karakoç'un şiirlerinden bir ziyafet sunacağız. Bizim Karakoç için ne dediklerimizi değil, Karakoç'un bizim için neler söylediğine dikkat çekeceğiz.
Karakoç'un toplumun dertlerini kendine dert edinerek şiirler yazdığını dile getiren Avcı şöyle konuştu.
Abdurrahim Karakoç, sanatta sabrın ve azmin ulaştığı bir zirvedir. Bu zirve aynı zamanda genç sanatçılar için de bir örnektir. Karakoç bu noktaya nasıl geldiğini kendisiyle yaptığımız bir mülakatta şöyle açıklıyor. Ben çocukken yazmaya merak ettim. Gençliğimde yazdım. Bana bir köyde yaşıyorsun, ne olacak, yazsan ne olacak derlerdi. Ne olacak derdim. Yazdıklarımı Türkiye'ye duyuracağım. Hatta ismim Türkiye'nin dışına çıkacak. Hadi canım, böyle bir şey olur mu? Ankara'yı, İstanbul'u parsellemişler. Heriflerin elinde matbaaları var, işte şunları var, bunları var dediler. Olsun, ben başarılı olursam köprüleri yıka yıka geçerim oraya dedim. İnanmadılar. Fakat ben inanıyordum. Ben inanarak başladım. Eğer azim olmasaydı ben yolda kalırdım. Sonuna kadar çıkacağım, zirveye kadar çıkacağım diyerek yola çıkmayan bir dağcı zirveye ulaşamaz.
Programa Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Niyazi Can, Kahramanmaraş Necip Fazıl Şehir Hastanesi Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi Başhekimi Doktor Gökhan Gökşen, Kahramanmaraş Belediyesi Hal Müdürü Ömer Arslan, eğitimci yazar Mustafa Okumuş, çok sayıda sanatsever ve vatandaş da katıldı.